Akit gazetesiyle başlıyoruz. Manşet Kandil'le uzlaşıyor, millet de ayrışıyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel değil midir bu? Bir bakalım efendim. Akit gazetesinde manşetin ayrıntılarını göz atmaya devam. Ülkeye ve bölgeye huzur getirecek olan terörsüz Türkiye sürecinden rahatsız olan C H P'nin emanetçi Genel Başkanı Özgür Özel, yolsuzluktan tutuklu Ekrem İmamoğlu'nun güdümünde Diyarbakır'da demokrasi, İstanbul'da otokrasi söylemiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulacak komisyona katılmayacaklarını ilan ederken seçimlerde Kandil'in baronlarıyla yaptıkları kent uzlaşısını unutmuş görünüyor. Özel'in C H P'nin çıkarlarını milletin çıkarlarından üstün tutmakla suçlandığı bir sürecin içerisindeyiz. Zira bu suçlamayı yapan isimlerden biri de AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri. Akit gazetesinde manşetin ayrıntılarına baktığımızda kendisiyle yapılan kısa röportajda devletin âli çıkarları kendisinin de C H P'nin de çıkarlarından daha üstündür ifadesini kullanıyor. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri devamında akan kanı durdurmak için atılan bir adım var. İmamoğlu'nun tahliye edilmesi şartını sürmesi P K K'lılar bırakılıyor yaygarası samimiyetsizliktir dedi. Özgür Özel'in sağduyudan uzak bir dil kullandığını vurgulayan AK Parti Bingöl Milletvekili Zeki Korkutata ise ülkemizin en büyük ihtiyacı teröre karşı net bir tavır alırken aynı zamanda hukuk içinde ve özgürlükçü bir anlayışla sorunlara çözüm üretebilmektir. C H P'nin söylemleri art niyet taşıyor ifadelerini kullandı. Akit gazetesinde bugün manşet Kandil'le uzlaşıyor, milletle ayrışıyor. Ve sür manşetteyiz. Sertifikayı tamamla, ev sahibi ol. Dakikalar önce görüntülü haber olarak da ekranınıza getirmiştik. Bakan Kurum küçük birikimlerle herkesi konut sahibi yapacak faizsiz gayrimenkul sertifikasını tanıttı. Ayrıntılarını yine diyorum dakikalar önce görüntülü haber olarak ekranınıza getirdik. Peki bir de fotoğraf spotlarına bakalım. Talep toplama dört sekiz Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirilecek. İlk etapta bin beş yüz konut ihraç edilecek. Projenin bir Ekim'de başlaması ve Şubat iki bin yirmi dokuzda tamamlanması hedefleniyor. TOKİ ve Emlak Konut G Y O işbirliğiyle hayata geçirilen gayrimenkul sertifikası tanıtım programında konuştu. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, damlaya damlaya ev olur diyor. Milletimizin en büyük hayallerinden biri olan ev sahibi olma hayalini gerçeğe dönüştürüyoruz dedi.
Emlak Konut G Y O Genel Müdürü Yasir Yılmaz, TOKİ ve finans sektörüyle birlikte gerçekleştirdiğimiz bu model sayesinde konut almak isteyen herkes için erişilebilir bir çözüm sunuyoruz. Büyük yatırımlar küçük yatırımlarla başlar diyerek yatırımcımızı borçlandırmadan projeye ortak ediyoruz dedi. TOKİ Başkanı Mustafa Levent Sungur ise mülkiyeti idaremize ait bir nokta üç milyon metrekare inşaat alanı olan beş bin üç yüz yirmi beş konut ve iki yüz kırk dört ticari ünitenin yer alacağı bu kıymetli bölgeyi yeni bir yaşam merkezi olarak planlayıp yeni bir finans modeliyle İstanbul'a kazandıracağız dedi. Yeni Akit Gazetesi'nde sürmanşette gördüğümüz bir başka başlık Ayasofya'nın dirilişini gördük. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ayasofya Kebir Camii Şerifi'nin ibadete açılışının beşinci yılı dolayısıyla yaptığı paylaşımda şunları ifade etti. İstanbul'un fethinin sembolü, Fatih'in emaneti Ayasofya seksen altı yıl aradan sonra ilk ezana ve ilk namaza beş yıl önce kavuştu. Ayasofya'nın dirilişini görmeyi bizlere nasip eden Rabbime sonsuz şükürler olsun. Ve logonun sağ tarafına da bakalım. Merkez Bankası faizi yüzde kırk üçe çekti. Tabii ki yine dehşet bir rakam, yüzde kırk üç inanılmaz yüksek. Merkez Bankası politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını üç yüz baz puan düşürerek yüzde kırk üçe çekti. Kurul, Merkez Bankası gecelik vadede borç verme faiz oranını yüzde kırk dokuzdan yüzde kırk altıya, gecelik vadede borçlanma faiz oranını da yüzde kırk dört nokta beşten yüzde kırk bir nokta beşe indirdi. Yerli otoya Ö T V dopingi, Türkiye'de bazı çevreler inanılmaz fırsatçı. İkinci el otomobil piyasasında bir kargaşa var. Pek çok kişi hemen fiyatları yukarı doğru revize ettiğini için, çünkü ortaya bir bilgi geldi. Neydi efendim? Ö T V'ler arttı, şu oldu, bu oldu. Şimdi bu düzenlemede aslında yerli oto korunmaya çalışılıyor. Türkiye'de üretilen otomobiller ve belli bir e, hacmin, silindirin altındaki otomobillerdeki Ö T V oranları indirildi. Ancak fakat lakin olayın bu boyutunu insanlara anlatmayanlar, Ö T V arttı, araba fiyatları artıyor, o bu şu gibi algılarla doğruca bazı otogalerileri, bazı siteler, ikinci el otomobiller, sıfır otomobil anında fiyatları yukarı revize ettiler. Ticaret Bakanlığımızın bu konuda çok ciddi takibi vardır diye düşünüyorum. Bakınız, ana başlık net. Yerli otoya Ö T V dopingi. Belli bir silindir hacminin altında olan ve Türkiye'de üretilen otomobiller teşvik ediliyor. Ö T V oranları onlarda düşürülüyor.
Ama fırsatçılar bunu anlatmıyorlar. Ö T V arttı. Otomobil fiyatlarına hadi zam yapalım mantığıyla kamuoyuna da bu bilgileri vererek insanları fahiş fiyatlara alıştırıyorlar. Yerli üretimi korumak ve cari açığı azaltmak amacıyla yerli binek otomobillerin Ö T V oranları beş ve on puan azaltılırken, İthal lüks binek otomobillerin Ö T V oranları on ve yirmi puan arttırıldı. Akit Gazetesi'nde bu Ö T V'deki yeni değişikliklerin özetini görüyoruz. Neymiş efendim? Yerli binek otomobillerin Ö T V oranları yüzde beş ve beş ve on puan düşürüldü. İthal lüks binek otomobillerin Ö T V oranları arttırıldı. Olay budur. Ve tabii ki <clears throat> elektrikli araçlarda da Ö T V'de yukarı yönlü bir artış var. Ama otomobil Türkiye'de üretilmişse, fosil yakıtlı bir otomobilse, Türkiye'de üretilmişse, belli bir silindir hacminin altındaysa onlarda Ö T V aşağı çekildi. Şimdi yine Türkiye'de isimlerini vermeyeyim, reklama girecek doğal olarak bazı otomobil markaları var. Sokakta, caddede, her yerde o otomobilleri çok görüyoruz. Bunlar Türkiye'de üretiliyor. Evet, belki Türk markası değil ama Türkiye'de üretilen otomobiller. Bunlar da Ö T V aşağı çekildi. Bunların sıfırlarının fiyatları daha hesaplı hale gelecek. Ama bundan sonraki süreçte fırsatçılık yapıp o Ö T V'deki indirimi kendi ceplerine atmaya çalışacak uyanık çevreler var ya, devlet onların da başını ezmeli. Geride bıraktığımız süreçte marketlerde orada burada satılan su fiyatları, içme suları. K D V'si yüzde bire düşürüldü mü? Düşürüldü. Peki su fiyatlarındaki yükseliş ne kadar durdu? Durmadı ki. Üç gün, beş gün. Sonrasında markette orada burada sağda solda içme suyu fiyatlarına yine fahiş zamlar yapılmaya başlandı. İndirilen K D V, aradaki fark fırsatçıların cebine girmeye başladı. Bugün ufacık suyu bu sıcak havalarda hele küçük boy şişeler gidin önüne gelen on beşe satıyor. Bazı marketler insaflı. Bazı marketlere girip üç lira, üç buçuk lira, üç yetmiş beşe, hadi de ki yuvarlak dört liraya alabileceğin. O da yüksek. Allah'ın suyu. Şu kadarlık suyu, beş yüzlük suyu. Aynı marka suyu. Önüne gelen on beşe satıyor.
Türkiye'de serbest piyasa çok serbest. Türkiye'de serbest piyasa rekabetçi ortamı getirmiyor. Tekelleşmeyi getiriyor. İstediğim fiyatı yazarım mantığın değildir serbest piyasa. Peki hadi Sabah gazetesine geçelim. Manşet, vatan sevdalılarını yüreğimize gömdük. Allah onlardan razı olsun. Şehitler inşallah. Alperen, Eren, İlker, Muharrem, Tekin, Sercan, Hilmi, Eyüp, Tolunay, Enes. Nasıl böyle sanki mahalledeki arkadaşlarımızın ya da okuldaki arkadaşlarımızın isimlerini sayar gibiyiz değil mi? Onlar bizden insanlardı. Onlar bizim gibi böyle sıradan insanlardı. Sıradan ifadesini de küçümseyici manada kullanmıyorum. Onlar evet bizim gibi sıradan insanlardı. Ama yürekleri güzel, yürekleri kocaman insanlardı. Allah rahmet eylesin. Orman şehitlerimizin kimi yeni evli, kimi mühendis, kimi doğa tutkunuydu. Hayalleri yarım kalan kahramanlarımızın ortak tutkusu vatan sevgisiydi. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Biz Türk milleti bir aileyiz. Milletçe başımız sağ olsun. Hürriyet gazetesinde alev kapanı burada sardı başlığını görüyoruz. Hürriyet muhabirleri Afyonkarahisar'da beş orman işçisiyle beş akut gönüllüsünün şehit olduğu facia bölgesine gitti. on kişinin nerede, ne zaman ve nasıl şehit olduklarını araştırdı. Yeni Şafak'tayız. Yeşil Vatan'ın kahramanları manşet. Yine o güzel vatan evlatlarının şehadet haberlerini Yeni Şafak'ta görüyoruz manşette. Türkiye Gazetesi'ne bakalım. Yine vatan evlatlarının şehadet haberi manşette, canımız yandı başlığıyla. Akşamda hikayeleri de yürek yaktı manşetini görüyoruz. Milliyet'in manşeti ise yine şehitlerimiz son ana kadar savaş verdiler. Bir araya gidelim. Saat başında Allah'ın izniyle tekrar bir araya gelelim.